Merhaba arkadaşlar. Bugünkü işlemimiz farklı madde kullanan kişilerin bunlardan uzaklaşması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem uyuşturucu benzer malzemelerin kullanımını engellemek için, soğutmak için yapılan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere bu kişiyi kullanan müptela kişinin adı, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ateşle yakıyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte her şey düzelecektir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve dediklerimi yapın. Eğer sonuç göremeseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Ben Ercüment Hoca. Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız işlem cezaevine girmiş olan birinin huzurlu, mutlu olmasını sağlamak için yapılacak olan bir işlemdir. Kişinin adını, doğum tarihini ve anne ismini buraya yazın ve daha sonra bu kağıdı evinizde güzel bir yerde saklayın. Ona faydası olacaktır. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve dediklerimi yapın, bilgisayar çıktısını alın. Ama ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.